Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Ha? Çok hoş görünüyor. Kahvaltı hazırlayacağım. Önce çayı koydum. Bir video çekeceğimi söylemiştim. Evet. İnşallah ayakkabı beğenirse. H and M'e geldik.
Nereye götürüyorsun?
Evet, Kadir bir ayakkabı alacak ama çok kararsız. Evet, Kadir arabasına aşık olduğu için çizikleri kontrol ediyor.
Çık diye açıyorsun kamerayı var ya.
Görünüyorum. Neden böyle? Herkese merhaba arkadaşlar. Bir haftadır yaklaşık vlog videosu çekmiyorum sizler için. Şimdi dışarıya çıkacağız. Sizi de bizimle birlikte götüreceğiz. Erkek kardeşimle birlikte bugün tüm gün boyunca ikimiz birlikte dolaşacağız. Hadi ufak bir makyaj yapalım. Daha sonra da çıkacağız hemen hızlıca. Kahve içmeye gideceğiz. Ufak bir işimiz var bilgisayarla. İşimiz var, bir arkadaşımız bize yardımcı olacak. O işimizi hallettikten sonra dolaşmaya gidiyoruz. Alışveriş, değişik yerler ve yapraklar dökülüyor. Şu an sonbahardayız. Muhteşem ağaçlar, çok güzel yapraklar ve renkler var. Onların yanında böyle güzel fotoğraflar çekilmek istiyorum. Erkek kardeşim de yanımda olacağı için çok güzel fotoğraflar çekiyor. Birlikte dolaşacağız. Her zamanki gibi e, ufak bir pembiş bir makyaj yapacağım. Daha sonra da makyajımı bitireceğim. Şu Dirty Works'tan aldığımın dibinde kaldı. Bayıldım gerçekten buna. Böyle tacı taksam pek de kötü olmaz. Dibinde kalmış bunun da, zaten yenisini aldım. Biliyorsunuz ben bir şeyleri sevince yedekliyorum. Muhteşem C vitaminli bildiğiniz portakal kokuyor. Şu kapıyı kapatayım, bayağı ses geliyor. Evet. Bol bol süreceğim. Yüzüm o kadar kuru oldu ki kışa geçişte inanılmaz. Olay bile yetersiz kaldı benim için. Biliyorsunuz şunu bayıla bayıla bittikçe kullanıyorum. O bile yetersiz kaldı ama bu çok iyi geldi. Belki de C vitaminli olduğu için hani portakallı. Bir de içinde şey var. Hyaluronik asit var. Şöyle makyaj yaparken bir şeyler de atıştıralım. Şöyle markette ben bunları almayı çok seviyorum. Kuru meyve çok seviyorum aslında. Türkiye'de bulduğum çok kuru meyve böyle çok şekerli oluyordu. Şekere bandırılıp kurutulmuş gibi gibi. O yüzden pek fazla tüketemiyordum açıkçası. Şu markayı bulana kadar. Bunu da böyle değişik ülkelerden gelen bir sürü ürünü barındıran bir markette buldum arkadaşlar. Muhteşem gerçekten. Hiç şeker ilavesi falan yok. Bildiğiniz gerçek meyveyi koyup kurutmuşlar. Ve mangoyu ben çok seviyorum. Mangolu sabunları, güzel kokan şeyleri böyle çok seviyorum. Bu muhteşem kokuyor.
Şöyle. Hmm, muhteşem bir tadı var. Gerçekten taze mango yiyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Bu çok önemli, çok güzel bir şey. Biliyorsunuz fondöten sürmeyi sevmiyorum günlük hayatta. Sadece biraz kapatıcı uygulayacağım göz altıma ve hemen makyajımı yapacağım. Hmm. Harika. Evet, bu sıralar Nars'ın allığını bayağı severek kullanıyorum. Yine ondan süreceğim. Bembeyaz giyinmişim. Biraz dikkatli olmak lazım. Evet. Tamam. İşte bu kadar. Şöyle minik bir tane fırçam var. Krem ürünleri dağıtmak için çok ideal bir fırça. Bayılıyorum buna. Bir numarası falan yok. Öyle bir set almıştım. Marka olmayan bir set. Çok hoşuma gitmişti. Şurası bildiğiniz mermer gibi. Rengini çok beğenerek satın almıştım. Gerçekten de çok iyi çıktı kılları. En sevdiğim makyaj fırçası diyebilirim. Ve krem ürünleri dağıtmak için gayet güzel. Ne çok büyük ne çok küçük şöyle. Renge bakar mısınız? Çok güzel bir rengi var. Renk biraz koyu, şöyle pembe pembe gördüğünüz gibi. Bu yüzden şöyle Elf'in bir tane allığını almıştım. Ama bu biraz turuncu tonlarda. Şöyle. Biraz da bundan alacağım. Çok hafif turuncular eklemek istiyorum pembenin üstüne. Tam bir sonbahar makyajı olsun istiyorum. Erkek kardeşim güzel fotoğraflar çekecek beni. <laughs> Bu yüzden güzel hazırlanacağım. Biliyorsunuz herkes güzel bir fotoğraf çekemiyor. Bazılarının elleri daha farklı, böyle fotoğrafı çektiği zaman. Mesela kız kardeşim beni fotoğraf çekiyor, altmış tane çekiyor, hiçbirini beğenmiyorum ya da aralarından bir tane seçiyorum. Erkek kardeşim üç tane çekiyor, üçü de çok güzel oluyor. Bazılarının elleri fotojenik arkadaşlar. Pembiş pembiş olduk.
Bir de Stila'nın bu ay dönemi içinde her gün kullandığım şu paletinden kullanacağım. Hepsi krem ürün. Aydınlatıcı, işte bronzer, kontür, allık, her şey bir arada. Şöyle şu kahverengi tonunu alacağım. Bayılıyorum buna. Sadece gözümün üstüne kullanacağım. Şöyle şu alana. Çok seviyorum krem ürünleri. Çünkü ıslak görünümlü makyajı yapmayı sevdiğim için krem ürünler de ideal oluyor. Çok güzel oluyor. Fresh gösteriyor yüzünüzü. Bakar mısınız? Ufak bir eyeliner çektim. Minnacık bir şey. Sadece kirpik diplerime değdirmek için. Şimdi de M A C'in şu çok sevdiğim, bu aralar bayağı kullandığım rimelini uygulayacağım. Çok güzel, tek katta dolgun kirpikler elde ediyorsunuz. Fırçasını da çok beğendim. Evet, hemen takma kirpik takmışım gibi oldu. Gerçekten bu rimeli bittikçe alacağım. Elf'in dudak kalemi hafif kahverengi tonlarında. Bu arada Elf'in dudak kalemlerinin numarası üzerlerinde yazmıyor. O kadar baktım. Neden bilmiyorum ama şöyle kahverengi tonlarında olanını süreceğim. Rengi gerçekten çok hoş. Şöyle hafif bir kahve. Yıllardır kullandığım komboyu sizlere göstereceğim. Hemen ardından bakın dudak kaleminin rengi böyle. Estee Lauder'ın şu altı yüz altmış altı numaralı turuncu rujunu sürüyorum genelde ortaya. Şuna benzer şöyle M A C'te bir ruj buldum arkadaşlar. Bakalım aynı etkiyi verecek mi? Çok merak ettim. Bu da Gucci rengiymiş. seksen bir numara. Böyle bir renk aldım. Buna benziyor şöyle. Hmm, bu daha turuncu kaldı. Bunu deneyeceğim bugün. Şöyle bir rengi var. Turuncu turuncu. Genelde şunu uyguluyorum dudağımın iç kısmına. Bugün bunu deneyeceğim. Neredeyse aynı. Evet. Bu biraz daha turuncu tabii. Kahveyle karışınca aynı etkiyi verdi. Aa, çok güzel. Arkadaşlar, bunu da çok beğeniyorum tabii ki. Bunun yeri bende apayrı. Şundan da biraz uygulayacağım.
Mutlaka şöyle turuncu bir renk alın. Kahverengiyle uyumu muhteşem oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha ışıl ışıl oluyor. Kırmızı gibi çekici de değil. Ee, böyle kiremit rengine dönüyor aslında. Turuncu değil, kahverengiyle karışınca kiremit oluyor. Ve ben bu rengi çok seviyorum. Harika. İşte bu kadar. Fix sprey falan uygulamayacağım. Hiç sevmiyorum. Zaten yüzüm bugünlerde çok kuru arkadaşlar. Bakalım ne takı takacağız. Elbisemi boydan göstereceğim sizlere. Ama makyajım işte bu kadar. Bitti. <laughs> Saçlarımı düzleştirmek istiyorum. Böyle kıvır kıvır kalsın istemiyorum bugün. Düzleştiricim ısınırken biraz daha şu mangolardan yiyebiliriz. Gerçekten tatları çok güzel. Bakın ne buldum. Her zaman bizi ziyarete geliyor. Yine gelmiş. Daha kiloluydu, zayıflamış. Bakar mısınız? <laughs> Havuzun kenarında takılıyor. Kaçtı yine. <laughs> Evet, sevgili erkek kardeşim. Ay çok <laughs> Kadir. Çekim yapmayı unuttum. Boydan gösterecektim kendimi ama gittiğimiz coffee shop'ında erkek kardeşim boydan bir gösterir benim elbisemi, kıyafetimi. Yeni almış olduğum küpeleri taktım. Çok tatlılar gerçekten. Şöyle ucunda kartal var galiba. Kadir, gördün mü yeni küpemi? Nasıl?
Çok iyi.
Çok beğenerek satın aldım. Şapkamı da taktım şöyle. Kardeşim artık güzel fotoğraflar çekersin beni.
İnşallah.
Ten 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 ten. Ay Kadir ya, saçın çok değişik olmuş.
Nasıl değişik? Bence gayet iyi.
Gayet iyi.
Rahat.
Hoş. Ağaçlar yaprak dökmeye başlamış.
Tamam.
Evet. Buyurun. Kadir.
Thank you.
Bir kahve de bana.
Gracias. İşte böyle bir sıkıntı var. Çok yavaş çekiyor.
Evet ve benim ruj lekem bardağın üzerine işlenmiş.
Nasıl kanka? İyi mi efendim? Şöyle. Ha şunları tut senden. Harbi mi? Aa işte gizemle buradan başlıyor.
Buradan mı başlıyoruz?
Yeah. Alttan geç falan diyor.
Kahve fiyatları hiç ilgimi çekmemişti. Şöyle bir bakalım fiyatlara bence. Mesela ben medium cappuccino içtim. Ne kadarmış fiyatı? yüz seksen beş.
Ne işte burada stop de diyor, işaretliyor. Aa fotoğraf gerçi ben de var.
Tam çık diye açıyorum kamerayı var ya.
Öyle güzel oluyor zaten. Evet, kahvemizi içtik ve işimizi hallettik. Şimdi hemen bir eve uğrayıp sonra tekrar dolaşmaya gideceğiz. Muhteşem bir manzara var. Köprünün tadilatı halen bitmedi. Bu yüzden bu taraf berbat ama bu taraf. Şu dekorasyonun güzelliğine <laughs> bakar mısınız? Cadılar Bayramı'na özel bin bir türlü şey yapmışlar. Kadir, çok güzel bir yere geldik. Evet, Kadir arabasına aşık olduğu için çizikleri kontrol ediyor her koyduğu yerde. <laughs> Kadir hadi hadi. Sonra bakışırsın arabanla. Şimdi çok ünlü olan bir tane A V M'ye geldik. Burada H and M falan var. Uzun zamandır öyle mağazalara gelmiyorum. O kadar çok marka var ki Amerika'da, bu nedenle e, pek uğramıyorum böyle markalara ama şimdi özlediğim için Kadir beni getirdi sağ olsun. Cooper Bridge Mall'a geldik arkadaşlar. Şimdi içeride birkaç mağazaya bakıp çıkacağız. <laughs> Hadi bana ne alacaksın kardeşim?
Geç. Ne istersin?
Her şeyi. <laughs> Hadi Sephora'ya geçelim. Güzel kokuyordur. Kiehl's'in kreminden alacağım. Bir sürelim bakalım. <laughs> Ücretsiz ya. Hmm, bayılıyorum buna. Bal gibi kokuyor. Dolar ya bu. Hadi bana birkaç takı bir şey alabilirsin kardeşim.
Alırım. Ben bugün kameramanım.
Ay şu an kıskanılıyorum çünkü sen beni videoya çekiyorsun. Herkes bana bakıyor. Ne kadar tatlı bir yer ya. Şuraya bakar mısın Kadir? Sonbahar kreasyon.
<laughs> Benden de güzel kameraman olurmuş.
Sen muhteşem. iPhone iPhone on altı alalım mı gelmişken?
Hasibe bize bugün on altıyı tanıtacak. Alalım.
Kırdın. Kardeşim, kameram.
Bence gayet güzel. Nereye götürüyorsun? Çekelim. <laughs>
Arkadaşlar şu an iPhone on altının incelemesini yaptık Kadir'le birlikte. Resmen kandırmaca. Şuraya bir tuş eklemişler. Hiçbir esprisi olmayan.
Kadir.
<laughs> Ben kilitlendim kaldım böyle.
Sadece kamerasını beğeniyorum zaten ama. Yo, hiçbir esprisi yok. Almıyoruz.
<laughs> İğrenç bir şey gerçekten.
Gidelim.
Sen bunların hepsini kırdın bugün.
Evet, Kadir bir ayakkabı alacak ama çok kararsız. Ay elim çok titriyor topuklu giydiğim için. Neyse, bakınıyoruz şu anda.
Ben sana göre yürürüm.
<laughs> Sağ ol kardeşim.
Ben çok kötü çıkıyorum. Saçım çok kötü olmuş.
Çok yakışıklısın her zamanki gibi.
Çok kötü olmuş bu sefer.
Bakın burada ne var. Ama şu an hiç geçmeyeceğim. Muhteşem kokuyor Kadir. Nasıl koku?
Güzel güzel.
H and M'e geldik. Uzun zamandır gelmiyorum. Bir bakalım neler var. Kadir, erkek reyonuna bakmak ister misin kardeşim?
Tabii ki.
Tamam, önce bir kız reyonuna bakayım. <laughs> Ondan sonra. Evet. Evet. Nike'dayız arkadaşlar. Kadir inşallah ayakkabı beğenirse satın alacağız. Şöyle üç tane renk seçti. Onları deneyecek. Bakalım ne satın alacak. Çok güzel indirimler var. elli dolara bile ayakkabı var. Evet. Kadir'le yemek yemeye geldik. üç porsiyon söyledik şöyle. Anca doyarız diye düşündük. Ama iki kişiyiz. Evet, yemeğimizi de yedik. Buranın tavukları gerçekten çok güzel oluyor. Bayağı biz de <laughs> yedik ama üçüncü menü kaldı. O yüzden eve götüreceğiz. Biraz içecek içtikten sonra yine yola devam edeceğiz. Herkese merhaba. Yeni bir güne uyandık arkadaşlar. Sizin için Cadılar Bayramı'na özel bir video çekeceğimi söylemiştim. E, makyajı yaparken video çekemedim çünkü işe geç kalacaktım. Şimdi Petek de hazırlanıyor. Onun da son halini sizlere göstereceğim. Ben pek abartmadım. Şuraya bir örümcek ağı ve ay yaptım. İş yerinde olduğum için çok fazla böyle abartmak istemedim açıkçası. Aslında Amerikalılar çok seviyor. Ama olsun, ben gene de böyle abartmak istemedim. Şuraya sadece bir örümcek ağı yaptım. Gayet güzel oldu. Şöyle yakından göstereyim sizlere. <laughs> Ben beğendim. Şöyle küpelerimi taktım gümüş gümüş. Bütün gümüş takılarımı taktım. Şimdi bir de gidip Petek'i görelim. Bakalım Petek ölüm meleği falan olacağını söyledi. Bakalım nasıl olmuş makyajı falan. Petek neredesin?
Bir misafirimiz var.
<laughs> Selam. Hazır mısın?
Seni istiyor Gizmo.
Yakala. <laughs> Hadi gidelim.
Ya hadi.
Ölüm meleği canımızı almaya geldi. Ama ablam lahmacun yapmış neyse ki.
Lahmacunla atlattınız.
<laughs> Şu an canımızı almadı.
Dua edin to go aldım.
<laughs> Neyse bu sefer atlattık.
Şimdi başkalarının canını almaya gidiyorum. O yüzden to go aldım.
Ben de sana yardımcı olacağım Petek. Tövbe tövbe bismillah ya. Ölüm meleğiyle de arabaya binilir mi? Şimdi ben...
Abartma.
<laughs> Ya bir dakika. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. <laughs>
Haydi.
Evet, burada hazırlanmamış biri var henüz. Daha kıyafetlerini giriyor, giyiyor. Ne oldun sen şimdi bakayım?
Ben Plagio Dog olacağım. Daha olmadım.
<laughs> Çok yakışmış ya.
Büyüyünce olacağım.
Tak bakayım. Oo, çok orijinal. İşte bu ya. Harika. <laughs>
Daha bekletecek misiniz?
Ama şu çok komik durmuyor mu? Yamuk
Öldürüyorum
Hayır hayır
duruyor.
sizi.
efsane, dur basma oraya.
Oh shit.
Öldüreceğim sizi diyorum.
Efsane oldun.
Bekletmeyin artık beni.
<laughs> Petek. Sen nasıl bir şey oldun ya? <laughs>
Ama gayet okeyiz bence.
Bugün benim canımı almazsanız size yarın yemek ısmarlayacağım.
Sana
Ne diyorsun?
<laughs>
lahmacun ısmarlayacağım.
Makyaj yapmayayım mı? Ne yapacaksın?
Lahmacun.
Makyaj yapayım mı yapmayayım mı?
Yok yapma. Bu daha iyi.
Yapma bence ya.
Korkunç evet. <laughs>
Aklıma şey geldi. Ee, ne orkestrası vardı ya, bir melek şeyle dolaşıyordu videoda. Beyaz melekler.
Evet. Kahve zamanı. Ne içiyorsunuz gençler?
Ne içiyorsun?
Frappuccino.
Sen?
Aynen.
Ben de carcurtlu frappuccino ne aldıysa ondan içiyorum.
<laughs> İyi bakalım. Arkadaşlar benim kahvemi yapamadılar Starbucks'ta. Ben de geçtim kendim yaptım. Sağ olsunlar, yani bilmeyen insanları çalıştırdıkları için işte durum böyle oluyor. Arkadaşlar geçen videoda size gösterdiğim kafenin açılışını yapmışlar. Muhteşem görünüyor. Bir akşam da sizleri buraya getireceğim. İçeceğimizi içe içe şimdi ana caddede dolaşacağız. Herkes kostümlü, muhteşem bir hava var. Şu havayı sizlere de yansıtmak istiyorum. Geçen dondurma yediğimiz ice cream kapalı şu anda.
Yapolsak satın alıp bakarlar ha.
Açı, adam açıyor kavanozu.
Bugün şov varmış. Bizim haberimiz yok. Kaçırdık bu şovu.
Bugün mü? Bugün değil.
Buranın en canlı mekanı arkadaşlar. Yani bu kadar canlı bugün. Herkes çünkü ev partilerine gidiyor. Mekanda takılmaktan ziyade. Ölüm melekleri bütün gün can almaktan işte son durum bu. Yorgun. <laughs>
Mesai bitmiyor. İnsanlar her gün ölüyor.
Arkanızdaki maskeyi gördünüz mü? Ne oldu Petek, niye öksürüyorsun?
Melek olmak zor çünkü. Sürekli uçuyorsun, sürekli dışarıdasın, soğuk hava çarpıyor, kanatlar zorluyor.
Senin, <laughs> senin zorluklar ne?
Açalım, ben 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 doktorum. Ben doktorum.
Senin zor, senin zorluklar ne? Çektiğin ne? <laughs> Günaydın. Bugün yepyeni bir gün. Sabahın erken saatinde. Bir kahvaltı hazırlayacağım. Önce çayı koydum. Şimdi önce takviyelerimi içtikten sonra kahvaltı yapacağım. Magnezyum içeceğim. Bir de şöyle hazır paket halinde sunulu, sunulan bir tane markanın takviyesini içeceğiz birlikte. Onu size göstereceğim. Bu bilindik bir markanın ama her yerde bulunmuyor. Genelde Ulta Beauty'de falan satılıyor. Ben de öyle denk geldim. Bir de indirime sokmuşlardı. Şimdi balık yağı, vitamin ve her şey barındıran şöyle paketler halinde yapmışlar. Hoşuma gitti çünkü genelde hani bildiğimiz şöyle mesela tek tek paket halinde satın alıyoruz. Ama bu böyle bir set halinde olması çok hoş. İşe giderken böyle bir tane çantama atabiliyorum. Ya da çantamın içinde de bırakabiliyorum. Ben bunu aldım. Şu an böyle bu paketi de içeceğiz. Artı olarak. Evet. Gizem bir sürü meyve almış. Hurmayı çok sevdiğimiz için farklı farklı çeşitlerde hurma satın almış. Şöyle bunlardan da yeriz kahvaltıdan sonra. Bir de kahvaltı için şöyle salkım domates almış. Çok hoş görünüyor. Bir de onun sevdiği şöyle değişik domatesler. Şunları hemen doğrayalım.
Avokadoları kestim şöyle. Bir tane Gizem için, bir tane kendim için. Şimdi şöyle kahvaltının bizim için olmazsa olmazı Hatay'ın çökeleği. O da burada. Gizem daha taze yaptı yeni. Onu da tüketeceğiz. Bir de yumurta haşladım. Muhteşem bir hava ve bu havada ben kahve içmezsem videoyu öyle sonlandıramam. O yüzden sizi de benimle birlikte getirdim arkadaşlar. Bir kahve içelim, ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Videoyu editlemem biraz zaman aldı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. iki üç günü birleştirmek istedim sizler için. Kısa zamanda tekrar bir video paylaşacağım. Mutfağımı yeniliyorum. Video biraz parça parça oldu ama umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.